Evet, bugün bu görmüş olduğunuz kum boncuklarla şöyle yazlık bileklik yapmak istedim. Çok da güzel. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. İki renkte kullanabilirsiniz. Şöyle hemen. Şöyle kum boncuklara ihtiyacınız var. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Naylon beyaz ip kullanıyorum. Hemen 1 metre kestim. Siz istediğiniz uzunlukta kesebilirsiniz. Öğretme amaçlı kısa kestim çünkü. Hemen başlayalım. Bir tane beyazımızı spot boncuğu yapıyoruz. Hemen birazcık alttan ip bırakıyoruz. Yuva yapmak için hemen şu boncuğumuzdan şöyle iki defa, iki kere geçiyoruz. Geçtikten sonra 4 tane beyaz boncuğumuzdan 2 tane de hangi renkten yapacaksanız şöyle beyazdan sonra hangi renk gelmesini istiyorsanız şu şekilde aldıktan sonra evet 4 tane beyaz, 2 tane sarı aldık. Şöyle sarının altındaki 2 beyazdan şu şekilde geçiyorsunuz. Geçtikten sonra evet bu şekilde oldu. Hemen bir tane beyazımızı alıp şöyle bir tane beyaz boncuğumuzu alıp hemen ipimizden şöyle ipimizden 3 boncuk aşağı iniyoruz. Aynı yerden iple aynı yerden. Evet, asıldık. Evet, bu şekilde olduktan sonra bir tane sarı boncuğumuzu alıp bu şekilde iki tane boncuğumuzun içinden geçiyoruz. Evet, bu şekilde olduktan sonra ipinizde hangi renk bitiyorsa onu alacağız. Yani iki tane sarı, daha sonra hangisi gelmek istiyorsa, hangisinin gelmesini istiyorsanız o rengi alacağız. Şöyle mor alalım.
Şöyle. Şöyle iki sarı, iki de mor aldık. Hemen aşağıya indiriyoruz. Evet, aşağıya indirdikten sonra şu iki boncuğumuzdan geçtik. Evet, bu şekilde tutun. Hemen bir tane şöyle bir tane sarı boncuğu alıp ipimizden 3 tane boncuk aşağıya indik. Ve buraya da bir tane mor alıp hemen iki tane morumuzdan şöyle morumuzdan yukarıya çıkıyoruz. Evet, bu şekilde büyüterek devam edeceksiniz. İstediğiniz renk devam edin. Hemen. Evet, bu şekilde yapmıştım ben. Biraz da sizinle yapacağım. Şöyle mavide kalmışız. Hemen hangi boncukla bittiyseniz iki tane ondan alıyorsunuz. Neyle başlamak istiyorsanız da kırmızı ile başlayalım. Şöyle iki tane mavi, iki tane kırmızı aldık. Hemen aşağıya indirdik. Şöyle aldığımız iki maviden bu şekilde yukarıya çıkıyoruz. Şöyle sıkıştırın. Şöyle bir tane aldım. Hemen ipten aşağıya. Şöyle ipten aşağıya indim. Asıldım. Şimdi bir tane kırmızı aldım. Hemen kırmızı boncuğumuzdan bu şekilde geçiyoruz.
Şimdi tekrar bir taneden alacağız. Ve iki tane mor alalım bu sefer de. Ama gene yakın renk olmasın. Şöyle iki beyaz alalım. Şöyle iki kırmızı, iki beyaz aldık. Hemen aşağıya indirdik. Ve aldığımız kırmızının içinden bu şekilde geçiyoruz. Evet. Şöyle sıkıştırın. Evet, bir tane kırmızı alalım. Şöyle 3 tane aşağıya iniyoruz. Ve bir tane beyazımızı alıp şöyle iki beyazın içinden geçiyoruz. Evet, bu da bu şekilde kalsın. Hemen yanından devam edeceğiz. Tekrar ipimizden kesiyoruz. Evet, yan birleştirmede de bir sıra bu şekilde yaptıktan sonra birleştirerek gideceğiz. Hemen kestim ipimi. Şöyle tekrar bir spot yapalım. Şöyle aynı boncuktan iki kere geçtiğinizde sabit şekilde duruyor. Şöyle iki tane geçelim. Evet, geçtikten sonra tekrar evet bu şekilde 5 tane beyaz, 2 tane mavi almışız. Hemen mavinin altındaki beyazdan geçiyoruz. Evet, bir tane beyaz alıyoruz şimdi. Şöyle bir tane beyazımızı aldık. Hemen 3 tane boncuktan aşağıya iniyoruz.
Evet, bu şekilde ördüğünüz boncuğu da yanına getiriyorsunuz. Beyazla başladık. İkinci maviden girdik. Şimdi bir tane kum alıyorduk. Evet. Buraya geliyoruz. Hemen mavimizin, önceki yaptığım mavimizin içinden geçiyoruz. Ve iki tane mavimizin koyduğumuz mavinin içinden şöyle görmeniz için şöyle tutalım. Evet, bu şekilde önce yandaki boncuğumuzdan geçeceğiz. Daha sonra da 2'den geçerek yapıyoruz. Şimdi nasıl devam edeceğiz? 2 tane mavi alıyoruz. Biteniniz neyse ona göre 2 tane alıyoruz. 2 tane de yeşil almışız. Hemen şöyle 2 mavi, 2 tane yeşil. Sırayı takip edeceğiz renklerimizi. Evet. 2 mavi, 2 tane de yeşil aldıktan sonra hemen şöyle mavi boncuğumuzdan geçiyoruz. Evet, geçtikten sonra şu şekilde sıkıştırdık. Hemen bir tane mavi alıp şöyle bir tane maviyi aldım. Hemen 3 taneden şöyle 3 boncuğumuzdan aşağıya iniyoruz. Aldıktan sonra hemen şu yandaki boncuğumuzdan geçtik. Hemen şu iki yandaki şöyle tutalım. Şöyle iki tane boncuğumuzdan geçiyoruz. Evet, bu şekilde ekleyerek gideceğiz. İki tane şöyle iki tane yeşilimizi aldık. İki tane de açık turuncuya ihtiyacımız varmış.
Evet. 2 yeşil, 2 turuncu aldıktan sonra yeşilimizden geçiyoruz. Hemen dibe yanaştıralım. Bir tane yeşil alıyoruz. Hemen şöyle 3 boncuğumuzdan aşağıya geçiyoruz. İpin arasından geçmişiz. Şöyle hemen ortadaki boncuğumuzdan geçelim. Şöyle de iki boncuğumuzdan geçeceğiz. Tabii siz daha kolay yapacaksınız. Ben size göstermek için birazcık elimi önüne getirmeye çalışıyorum. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Evet, iki tane turuncu, daha sonra iki kırmızı geliyor. Şöyle turuncudan geçtik. Hemen turuncumuzdan alıyoruz. Şöyle 3 tane aşağı iniyoruz. Hemen kırmızımızdan geçtikten sonra şöyle ikisinden geçiyoruz.
İki kırmızı, iki tane maviyi aldık. Şöyle iki kırmızıdan geçtik. Hemen bir tane kırmızı alıp şöyle 3 tane aşağıya iniyoruz. Hemen mavi boncuğumuzdan geçtik. Evet, şu şekilde. Evet, nasıl kolay geliyorsa size o şekilde yapın. Hemen iki tane mavi, iki tane yeşilimizi alalım. Şöyle mavimizden geçtik. Bir tane mavi aldık. Hemen 3 tane kum. Şu şekilde aşağıya iniyoruz. Şöyle yeşilden geçtim. Şöyle tutun ve 2'den geçin. Evet, bu şekilde ilerleyeceğiz. Hemen iki yeşil, iki turuncu alalım. Yeşilimizden geçtik.
Şöyle 3 taneden geçelim. Hemen turuncudan şöyle iki turuncumuzdan geçelim.